Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Haluk Hasim Kocaer. Bugün sizlere istediğimiz bir fotoğrafı nasıl yeniden boyutlandırabileceğimizi göstereceğim. Mesela yeniden boyutlandırmaktan kastım neler biliyor musunuz? 1920'ye 1080 yapma, 4:3, 16:9 bu tarz şeyler. Bu ne işimize yarıyor? Mesela bir tane fotoğraf buldunuz, çok güzel, çok beğendiniz. Bunu şey yapacaksınız ama olmuyor. Olmuyor, böyle nasıl söyleyeyim, sıkışık oluyor, anladınız mı yaptığınız zaman? Çünkü onu ayarlamamız gerekiyor. Ayarlamazsanız bazen olmuyor. Mesela Discord'da PP yaptınız, böyle sıkışık oldu. Onu da ayarlayabilirsiniz. Gösteriyorum hemen. Fotoğrafımızı açtık. İki tane yol var öncelikle. İlk yol çok kolay. Windows 10 varsa 8'de oluyor mu bilmiyorum. 8.1'de olabilir. Windows 10 varsa çok kolay. Düzenle oluştur diyoruz. Düzenle diyoruz. Bakın buraya geldi. Bu şimdi fotoğrafın orijinali. Şimdi buradan siz hangisini kullanıyorsunuz? Bakın ben 16:9 kullanıyorum. Yani 1920 1080 kullanıyorum. CS'ciler 4:3 kullanıyordur. Onlara da selam olsun. <laughs> Arkadaşlar bunu ekranınız böyleyse böyle. Benim 16:9 geniş ekran. Böyle yapıp kopyasını kaydediyorum ve bu iş bitiyor. Ben yükleyeceğim. Böyle kaydet dedim. <coughs> Özür diliyorum. Bu kadar kolay. Şimdi ikinci yönteme geçelim. Çünkü bu yöntem bazen sıkıntı çıkarabiliyor. Pürüzler olabiliyor. İstediğimiz yeri tam şey yapmıyor. Böyle değişik havada kalıyor, yarım kalıyor. Şimdi bu tam yapabilmek için ezgif.com diye bir site var. Daha önce tanıtımını yapmıştım ben size bu Ezgif'in. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Burada çok kolay. Hemen açtığım zaman bakın burada resize. Buraya tıklıyoruz. Dosya seç diyoruz. Hemen dosyamızı buradan seçiyoruz. Allah, seçemedim. Neyse buradayım zaten. Çok kolay oldu. Hemen upload yapıyoruz. Bu kadar basit bakın. Çok hiç zorlanmaya gerek yok. Bu kadar basit. Şimdi bunu ne yapıyoruz? 1920 1080 yapacaktım değil mi ben? Bu şu an 1920 1080 değil. Bakın kaçmış? Bir 749'a 468 gördüğünüz üzere. Hemen 1920 burada 1080 yapalım. Fakat çok büyük ihtimalle sıkıntı çıkacak. Çünkü 1920 sayısı büyük. Gerçekten büyük. 1080 olacağını düşünüyorum. Bakalım sıkıntı çıktı. Evet, sıkıntı çıktı. Bu sıkıntı neden çıkıyor? Çünkü çok büyük. Çok büyük yani. Ama biz bunu çünkü bakın olmadı. Bunu algılamadık. Bunu nasıl yapacağız? Hatırlarsanız matematikte bir yöntem öğrenmiştik değil mi? İkile sadeleştirme yöntemi. Yani de tabii ikile sadeleştirme değil, sadeleştirme yöntemi. Yani eşitliğin iki tarafını 2 ile sadeleştirirsek eşitlik bozulmaz. Mesela 4 eşittir 4, 2 ile sadeleştir 2 eşittir 2 oluyor. Eşitlik bozulmuyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? 1920'yi 2'ye böleceğiz, 1080'i de 2'ye böleceğiz. 1920'yi 2'ye böldük, kaç yaptı? 960 yaptı. Bunu 2'ye böldük, kaç yaptı? 540 yaptı. <laughs> 540 yaptı. Tekrar yapıyorum. Gördüğünüz üzere 16/9 oldu. Yani 1920 1080 oldu. Aynı şey oldu. Buradan ne yapıyoruz? Bir isterseniz sağ tık kaydedin, isterseniz save deyin. Ben save diyeyim, fark etmez. Buradan çok yanlış bir klasör açıldı. <laughs> Neyse şuradan isterseniz tüm dosyalar deyip o dosyanın üstüne yazabilirsiniz. Gördüğünüz gibi. Aynı zamanda değiştirilsin, değiştirilsin. Bakalım olmuş mu? Ve gördüğünüz gibi kontrol edelim hatta şuradan. Direkt bakabilirsiniz. Gerçi buna da hiç gerek yok. Zaten bakın 16:9 olduğu için çıkmıyor. Sağ tık yapıp özellikler deyip şuradan bakın boyutu gösteriyor olması lazım. Ben mi göremiyorum ya? Allah Allah. Neyse. Bu kadar basit. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Videoyu beğendiyseniz bir like, bir abonenizi alırım. Yorum atarsanız teşekkürler. Başka istediğiniz böyle öğretici şeyler varsa onu da yorum atın yani. <laughs> Kelime kalmadı. Bildirimleri falan aç isterseniz açın kafanıza göre. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum. Görüşürüz.